Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni açtığımız server'ı tanıtacağız. Daha açmadık daha doğrusu. Yani kullanıma açık değil. Bit e, bitti sayılır yani.
Tamam neyse.
Burası spawn'ı. Spawn'da video başlay başlayınca on üç F P S'ye falan düşüyor, o yüzden donabilir. Bayağı geniş bir spawn'ı var. Hatta daha da genişti böyle. Buraları biz kapattık dışarı çıkıyor diye. Böyle. Yani şöyle. İşsiz Berkay da bura, bura kapalı kanka yazmış. Sonra spawn'ı dolaşalım biraz. Sonra warp'ları gösterelim, kapatalım videoyu. beş dakikam var. Bura warp ench. Spawn içinde dört beş tane warp var. Evet. Bakalım. Şu F bir niye açık ya? Heh. Balıkçı burada, craft burada, ench burada, ender chest burada. Sonra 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 parkur burada. V I P bilgi burada, yardım burada, bir de örs burada. Parkurdan başlayalım şöyle. Heh. Parkur biraz zor yani, uzun hem de. Hoşuma gitti. Buradan böyle zıplıyorsun işte, buradan bu tarafa geçiyorsun, şuradan şu tarafa geçiyorsun, oradan.
Hile kullanırsanız ban
Hile engelleyici şey var zaten, o da engellemezse başkalarına yüklerim. Bitiş de burası. Şöyle bir yer yapmışlar. Yaptık daha doğrusu, böyle bitiş.
yaptım.
Böyle <laughs> burayı ben yaptım ama. <laughs> Valla burayı ben yaptım, bak gel.
Kes. Oğlum şu ağaçları kırmak ne zor bir iş ya.
Oğlum altından bas şey yap. Set sıfır yap. Salak.
Şöyle işte. Ya onun yerini kırarım abi.
Aa, hepsini birden yapsana.
Ağaç, ağaçların da yok olmasını beklerim.
Daha bunları da doldurmadık yardımı falan. Aslında V I P'lerin parasını kaçtı ben unuttum lan. Altta bir yerden yazar herhalde.
Normal V I P falan.
Ha, yazıyor bir dakika.
beş lira mı ne? Yeni açıldığımız.
Normal V I P beş, Mega V I P on bir, Ultra V I P on beş, Power V I P yirmi, Ender V I P yirmi beş T L. Burada yazıyor hatta açılış özel fiyatlar diye. Normalde yani normal V I P on lira, Mega V I P on beş falan öyle yükseliyor. Gidiyor.
Slotumuz yirmi dörttür. yedi yirmi dört açıyor.
Açık.
Bir Trabzon'un zaten.
Ana ben spawn'dan çıkıyorum ben, çok kasıyor.
Direkt. Tamam hemen orada orayı.
Lapis'e gidelim. Daha market falan da yok yani. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman her şey tamamlanmış olur. Burada lapis. Büyük. Lapis yenileme yapmadım. Lag oluyor. Denedim çünkü. Lag oluyor bazen. İçinde falan kalıyorsunuz sonra. Bitince dersiniz birine yenileriz yani. Zor bir şey mi? Zaten bunu bitirene kadar.
Ben büyük ihtimalle yani açığız zaten.
Yani. Ben açık değilsem kardeşim açık. Kardeşim açık değilse Berkay açık zaten.
Ya bir şey, bir şey
Kardeşim bok biliyor ya sanki.
yok biliyor lan.
Ha.
Öğreteceğim buraları. Öğrettim zaten onları. Bir V G falan yapmayı bilmiyor. Bak buraları yapmayı biliyor. Aha burada ama.
De şöyle diyelim, herkes konuşuyor sonra. Ee, rehberde şey yok. Fly yok. Baştan söyleyelim bunu. Reklamcı da yok. Diyeyim. Sonra yok.
V I P'de vardı, ben aldım geri.
Yok rehber olacağım. Fly için rehber istiyor adamlar. Yok oğlum yok işte yok. Yok
Server bilgisi olacak bunun için. Yani Minecraft hakkında bilgisi olmak zorunda.
atarlanacağım. Şimdi beni sinir etme.
Bak sazarız efendim efendim efendim.
Neyse.
Buralar is, işsiz Berkay böyle bir yer yapmış.
Aa,
Ben de bunları çöp yaptım. Uçamıyorum lan. Heh, uçtum. Şimdi var V I P maddeye gidelim. Aklıma tek oraya geldi şu an. Böyle yaptım.
mal ben çöp yaptım. Hayırdır sen niye yapıyorsun?
Yok lan mal. Şey kapalıydı onların şeyi. Ben açtım orayı çöp yaptım.
Ama atılabilirdi.
Atıyordum da geri geliyordu lan bana.
Neyse.
Buraları böyle açık yaptım. Ama kırabileceğini sanmayın, yani kırılmıyor. V I P'lerin üstüne V G'leyeceğim burayı.
Ay attım.
Sonracığıma
Şimdi bir tek marketimiz eksik. Onu da yapacağız.
ormana gidelim.
Eventimiz olacak on kişide. V I P çekilişi de olacak.
Atla yazmışım ben buraya. Atlayalım.
Normal olacak diyeyim. Yok mega ver yok. Demeyin.
Ananı sikeyim. Berkay ne yaptın buralara? <laughs> Berkay da demiş şurayı patlatmıştı.
Bakayım.
Nereye patlattıydın? Ha burayı.
Ne bileyim, patlattım bir yeri ben.
Ben T N T'yi kapatmadım burada. Koyamıyorsunuz bir şey diye. Berkay buraya T N T'yi koydu, bak şimdi ne olacak diye. Bir patladı bura.
Patlamaz sandım ben.
Oğlum T N T'yi kapatmadım ki.
Kim olmuş oğlum?
Lan iyi olmuş, tamam bir şey yok.
Hiç ışıklandırma yok hem.
De yukarıya niye ışıklandırma yaptın? Aha bak bu da Berkay.
Su yapacaktı.
Çok durdu.
Ben buraya su yap. Bak şimdi bir dakika. Cheat.
Hayır yapma ya.
Sıkıldım lan.
Git markete başla göt.
Ya hiç uğraşamam.
Piç. Şu, şunlar da orada kalmış.
Şimdi.
<laughs> Şu camlar. Up yapıyorum ya. Yukarı çıkmaya üşeniyorum. Hop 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 hop.
Hı, tamam. Slash undo.
Saslaşma alalım da bir elimize. Hop hop. Başka ne göstereyim? Ee, maden eventi göstereyim.
Maden eventine girmeye çalışmayın. Balık tutarsınız anca.
Bir server vardı, hatırlıyor musun? Maden eventi böyle dolu yapmışlar. Biz de hileyle girmiştik içeri. <laughs>
Evet hazırladım. Kırılıyordu lan blok.
Aynen lan, ne biçim lag vardı serverda.
Lag değil lan, normalde kırılıyordu. Adam, adam, adamlar adam gibi V S aman şey V G atamamış.
Yok hayır bak zor zor kırdık.
Adamlar adam gibi V G atamamış. Çok güzel.
Neyse videoyu bitirelim aslında. <laughs> Gösterecek bir şey yok.
Ya işte gelin lan. Gelin işte yapacağız yani.
Haydi bay bay, görüşürüz. Kapatıyorum, annem çağırıyor.